Aktif öğrenme bölümüne geçtiğimizde protistler ökaryot hücre yapısına sahip olan canlılardır. Tek ve çok hücreli örnekleri vardır. Paramecium, Euglena, amip, hatırlarsanız bunların örnekleriydi. Amip, Euglena, Paramecium yani terliksi hayvan örnek gruplardır. Baktığımızda protistler beslenme şekillerine göre üretici olanlar yani algler, yani ototrof olanlar, heterotrof olanlar yani amip gibi canlılar ve hem üretici hem tüketici olanlar yani öglena gibi canlı içermektedir. Suda yaşayan protistlerden amip yalancı ayaklara sahiptir. Euglena kamçısı ile, Paramecium ise sil gibi tüye benzeyen yapıları ile hareket edebilirler. Tatlı suda yaşayan örneklerinde fazla suyu boşaltan, kasılabilme özelliğine sahip, aktif taşıma yapan kontraktil kofullar bulunur. Protistalar neden önemlidir? Protistlerin duvarlarındaki silisyum diş macunu yapımında çokça kullanılır. Algler atıkların arıtımında ve antibiyotik yapımında kullanılırlar. Aynı zamanda zengin besin kaynağı olmaları açısından canlılar için oldukça önemlidirler. Bitkilere geçtiğimizde ökaryot çok hücreli yapıya sahiptirler. Fotosentez yaparak kendi besinlerini üretirler. Kloroplast organeli yardımı ile bu işlemi yaparlar. Fotosentez olayını. Glikoz üretirler. Bu glikozları nişasta şeklinde kök, gövde ve tohumlarında depolarlar. Hücre zarının üzerinde selüloz yapılı koruyucu duvarları vardır. Bitkilerde yapraklar kütikula denilen su kaybını önleyen mumsu bir tabakayla kaplıdır. Bitki yapraklarında gaz alışverişi yapan stoma denilen gözenekler bulunur. Bitkilerde kök, gövde ve yapraklar ile eşeysiz, çiçek, meyve ve tohumları ile eşeyli ürerler. Aşağıda bitkinin şekli verilmiş. Gördüğünüz gibi kısımları sorulmakta. Yaprak, meyve, çiçek, gövde ve kök görülmektedir. Bitkilerin biyolojik önemine baktığımızda pek çok canlı için ana besin kaynağıdır bitkiler. Karbondioksiti havadan kullanıp oksijen üreterek havayı temizlerler. Ozon tabakasının oluşumuna katkı sağlarlar. Özellikle erozyonun önlenmesi için, yani toprak kaybının önlenmesi için önemlidir. İlaç, kozmetik, boya, ahşap, kağıt, inşaat ve biyolojik yakıt yapımında kullanılırlar. Küresel ısınma ve iklim değişimlerinin önlenmesinde bitkilerin yararı çok fazladır. Mantarlar ökaryot hücre yapısına sahip canlılardır. Kitinden yapılmış hücre duvarları bulunur. Hepsi tüketici olarak beslenirler. Bazıları parazit, çoğu saprofit olarak, yani ölü ve artıkları çürüterek beslenir. Hücre dışına salgıladıkları enzimlerle ölü ve artıkları çürüterek madde döngülerine katkı sağlarlar. İnorganik maddeye dönüştürerek özellikle artıkları madde döngülerine katkı sağlarlar. Maya mantarları hariç hif denilen uzantıları, miselyum denilen kökümsü tutunma yapıları bulunur. Bazı mantarlar alglerle liken denilen birliktelikler oluşturarak birlikte yaşarlar. Karbondioksit ve suyu alglere vererek besin ve oksijeni onlardan alarak birlikte yaşamlarını sürdürürler. En çok bilinen mantarlar şapkalı mantarlar ve küf mantarlarıdır.
Mantarların önemine baktığımızda saprofit mantarlar doğada madde döngüsünde önemli rol oynarlar. Parazit mantarlar çeşitli hastalıklar yaparlar. Maya mantarları gıda, ilaç ve antibiyotik yapımında kullanılırlar. Küf mantarları ise antibiyotik yapımında görev alan mantarlardır.